Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu çay falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Arkadaşlar bugün yirmi Ekim iki bin yirmi beş yılındayız. Bu falı hangi tarihte açıp izlerseniz o tarihte geçerlidir. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakalım çay falınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Burada iki tane kocaman ayak var. Bu ayaklar o kadar büyük ki sizin evinize giriyor bu ayaklar ama. Sağlam, güçlü ayaklar. Bu bir erkeğin ayakları ama onu belirteyim size. Sizin evin içerisine bir erkek ayakları girecek ve sizin böyle kurtarışınız ne olabilir? Yani bu benim <coughs> resmen kurtarışım diyeceğiniz bir ayak giriyor. Maddi kurtarış olabilir, manevi kurtarış olabilir. Ama sizi gerçekten çok mutlu, huzur verecek bir kurtarış olacak arkadaşlar. Sonunda beklediğiniz gelişme geliyor, öyle diyeyim size. Şu an bir boşluğun içindesiniz. Hemen ani kararlar vermeyin ama arkadaşlar. <coughs> Yani boşluğun içindeyseniz dediğim gibi sakın ha sakın ani kararlar vermeyin. Ani kararlar verirseniz çok üzülür. Ee, çok da yıpranırsınız ama onu söyleyeyim size. Yani boşluktayken hemen acele edip de böyle bir fevri kararlar vermeyin. Düşünün, taşının, ona göre kararlar verin derim. Şöyle söyleyeyim. Size bir adım geliyor. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Bu adım sizin hayatınızı kurtaracak, e, sizi mutlu edecek, sevindirecek müthiş bir adım geliyor. Yani sonunda ben istediğim o profili, yani o adımı yakaladım diyeceksiniz. Yani kalbiniz çok güzel bir şekilde doluyor. Kalbi boş olanlara sesleniyorum. Hem de müthiş bir şekilde doluyor. Yani tam kafanızı toplayacağınız anda gelecek yani. Tam zamanda gelir, tam zamanda geldi ilaç gibi hani derler ya, o da yani böyle ilaç gibi gelecek yani, öyle söyleyeyim size.
Her şey için çok çabalıyorsunuz ama üstesinden geleceksiniz. Sizin gönlünüz, içiniz rahat olsun. Siz her şeyin üstesinden böyle bir bir teker teker adım adım geleceksiniz. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Burada büyük bir taş var. Bu taşı hayatınızdan çıkartmak için çok uğraşıyorsunuz. Ve çıkartacaksınız da. Yani sizin bu istediğiniz taş bir türlü çıkartamamışsınız, bir türlü edememişsiniz ama bu taşı çıkartıp böyle bir kafanızı da rahatlatacaksınız yani öyle söyleyeyim size. Engel olan şeyler var hayatınızda. Hani biliyorsunuz da kimin ya da neyin engel olduğunu. Kendileri çıkmamış ama siz çıkartacaksınız. Madem onlar çıkmak bilmek bilmiyor, gitmek bilmiyorlar. Ben onları hayatımdan çıkartacağım diyorsunuz. Evet, siz onları hayatınızdan çıkartacaksınız. Ve çok da güzel olacak yani, onu diyeyim size. Aşırı nazar girmiş eve. Sizin yani öyle böyle değil, sizin eve o kadar çok nazar girmiş, o kadar çok nazar girmiş ki aman aman dikkat edin arkadaşlar. Yani kendinize, sağlığınıza e, çok dikkat edin. Onu söyleyeyim size. Bu nazar girdi mi bu sefer çıkması da zor oluyor. Kara kara düşündüğünüz konular var. Onlar gidecek. Yani şu an siz neyi kara kara düşünüyorsanız onlar böyle bir bir teker teker adım adım gidecek arkadaşlar. O düşündüğünüz o kötü enerjilerin hepsini böyle tek tek hayatınızdan inşallah nasipse çıkartıp atacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Böyle sürekli düşündüğünüz, böyle sabahlara kadar bir şey düşünüyorum ya da şunu düşünüyorum dediğiniz bir şey var mı? Artık onu düşünmeyeceksiniz. Yani neyi böyle çok düşünüyorsanız dediğim gibi artık onu hiçbir şekilde düşünmeyeceksiniz ve kafanız da rahat olacak. Yani düşüne düşüne çünkü bir hal olmuşsunuz. Artık e, hiçbir şekilde dediğim gibi düşünmeyeceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Dengenizi buluyorsunuz. Yani davul bile dengi dengine derler ya. Onun gibi siz de dengenizi çok özel, güzel bir şekilde bulacaksınız. Yani böyle bir türlü bulamamış, bulamamışsınız ama dediğim gibi yakın bir zamanda dengenizi buluyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size.
Sizi böyle çekiştirenler var. Ama bunlar artık sizi çekiştiremeyecekler. Yani konuşuyorlar, yorum yapıyorlar, yok şöyleydi, yok böyleydi. Ama artık dediğim gibi hiçbir şekilde çekiştiremeyecekler. Sizi de yoramayacaklar. Kafanızı da yoramayacaklar dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <laughs> Sizin böyle anlaşmazlık yaşadığınız birileri var. Yani bir iyisiniz, bir kötüsünüz, böyle anlaşmazlık yaşıyorsunuz. Ama bu anlaşmazlığa bir çözüm bulacaksınız. Yani bir türlü bulamamış, bulamamışsınız ama yakın bir zamanda buna bir çözüm bulacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Taşıdığınız iki tane yük var. Bu yükler gidiyor arkadaşlar. Yani sizin böyle taşıdığınız, sizi yoran, üzen yükler var. Bunlardan kurtuluyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani kafanız hiç rahat değil. Ama gönlünüz, içiniz rahat olsun, kafanızı rahatlatıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Uzun bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuk size çok iyi gelecek manevi anlamda. Bayağı bir huzur verecek ve mutluluk da verecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, bayağı iyi gelecek ama. Burada uzun zamandır sizi aramayan kişiyle bir irtibata geçeceksin. İletişim tekrardan bağlanacak. Dağılmış, kopmuş, gitmiş böyle. Ama bu iletişimi tekrardan bağlayacaksınız birbirinize, öyle söyleyeyim size. Hayalinizi siz inşallah gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. Çok güzel hayalleriniz var. Ee, işte hedefleriniz var. Siz hayallerinizi de hedeflerinizi de hiç merak etmeyin. Ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz, onu söyleyeyim size. Araştırdığınız şeyler var arkadaşlar sizin. Yani şunu yapmak istiyorum ya da bunu yapmak istiyorum diyorsunuz. Böyle bir araştırıyorsunuz. O e, araştırdıklarınızı siz bulacaksınız dostlarım. Yani bayağıdır böyle kafanızda çünkü. O araştırdıklarınızı buluyorsunuz ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size. Öyle güzel gözyaşlarınız var ki böyle sizi motive edecek, mutlu edecek. Yani karşılığını aldığınız gözyaşları arkadaşlar. Çok güzel çıkmış.
Bir anahtarın peşinden koşuyorsunuz siz. O anahtarı siz alacaksınız. Yani bir anahtarın dediğim gibi peşinden koşuyorsunuz. Bu anahtarı siz e, ne yapıp ne edip alacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Bir uçak yolculuğunuz var. dört ya da beş ay içerisinde var mı kafanızda bir plan? Yani bunu e, dört ya da beş ay içerisinde gideceksiniz. Yani kafaya koymuşsunuz, yapıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Çıkmazda olduğunuz sokaklar var arkadaşlar. Bu sokaklardan siz böyle bir bir teker teker adım adım kurtuluyorsunuz. Yani çıkmazın içindesiniz, bir türlü böyle kurtulamamışsınız ama merak etmeyin, bu çıkmazın içinden çıkıyorsunuz. Sonunda muradınıza eriyorsunuz. O kadar çok koşturmuşsunuz, koşturmuşsunuz. Sonunda muradınızı çok güzel bir şekilde ereceksiniz arkadaşlar. Yani bir türlü erememiş, erememişsiniz ama yakın bir zamanda dediğim gibi muradınızı çok güzel bir şekilde eriyorsunuz. <coughs> Öyle söyleyeyim size. Adım atmak istiyor ama korkuyor. Bu adımları atacak. Yani böyle işte bir türlü atamamış, atamamış ama bu adımları çok özel, çok güzel bir şekilde size atacak arkadaşlarım benim. Yani öyle söyleyeyim size. Çok fazla üzülmüşsünüz biliyor musunuz? Üzüle üzüle <coughs> tansiyon hastası olacaksınız, Allah korusun. Ama ufak bir tansiyon problemi yaşayabilirsiniz ama dikkat edin ama onu söyleyeyim size bu üzüntüden dolayı. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, dileğinizin içinde fısıldamalar var. Böyle akıyor ama böyle konuşmalar, işte yorumlar, dedikodular, hiç onları tınlamayın. Kalede almayın. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Dediğim gibi hiç tınlamayın. Hiç de kale almayın. Çok güzel fırsat geliyor ayağınıza. Sakın ha sakın kaçırmayın arkadaşlar. Böyle fırsatlar geldi mi kaçırmamak lazım.
Hayalinizi kurduğunuz bir planınız var sizin, böyle ileriye dönük bir plan, kendinizle alakalı. <coughs> Eşinizle, çocuklarınızla, ailenizle ilgili olabilir. Bu planları sakın ha sakın kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzel planlarınız var. Sabır sabır nereye kadar diyorsunuz arkadaşlar. Sabrınızı taşan konular var. Her an böyle bir taşabilirsiniz. Her an böyle bir patlayabilirsiniz o derece. Onu diyeyim size, yine de siz sinirinize, kendinize hakim olun derim. Kafanız o kadar karışık ki bir türlü böyle bir toplayamamışsınız. Ama hiç merak etmeyin. Siz e, kafanızı toplayacaksınız arkadaşlar. Böyle dolmuş dolmuş. Dediğim gibi hiç merak etmeyin, kafanızı toplayacaksınız. O kadar böyle bir <coughs> sizin böyle bir sinirinizi bozan kişiler var ki. Ama bunlar artık sizin sinirinizi bozamayacaklar. Yani boza boza bir hal olmuşlar. Ama dediğim gibi artık sizin sinirinizi, hiçbir şeyinizi e, bozamayacaklar arkadaşlarım benim yani. Öyle söyleyeyim size. Çok özlemişsiniz. <coughs> Siz karşı tarafı o kadar çok o kadar çok özlemişsiniz ki. Bu kişi geliyor sizi çok özel, e, güzel bir şekilde de buluyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. Gelecek sizi dediğim gibi müthiş bir şekilde, sizi çok güzel bir şekilde bulacak yani, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar yaranamadığınız kişiler var. Hani ben e, ne yapsam ne etsem onlara hani yaranamıyorum diyorsunuz. Yani bir türlü yaranamıyorsunuz. Artık böyle elinizi ayağınızı çekeceksiniz o kişiden. Yani artık kimsenin peşinden koşmayacağım. Hani kolay kolay bir destek bir şey de yapmayacağım diyorsunuz ve yapmayacaksınız da. <coughs> Kendinize ait böyle hani bir şeyim olsun istiyorsunuz. Ve e, inşallah da olacak arkadaşlar. Böyle sizin kendinize ait böyle bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bir şeyler yazıp çizmek istiyorsunuz ve yapacaksanız da size çok çok da iyi gelecek ama. Yani onu söyleyeyim size. Hem de bayağı bir iyi gelecek. Çok sıkılmışsınız. Değişik bir şey istiyorum diyorsunuz. Ve o değişikliği hayatınızda siz yapacaksınız arkadaşlar. Yani kendinizle alakalı böyle bir değişiklikler yapmak istiyorsunuz ve yapacaksınız, kuracaksınız da.
Burada sizi her an arayabilir. Yani bu kişi galiba sizi arayacak. Siz de çok sevineceksiniz ama böyle korkularınız da olacak. Ya tamam hani şöyle böyle arayacak ama yine aynı şeyleri yaşar mıyız? Yine şöyle olur mu? İşte yine böyle olur mu? O yüzden kafanızı iyi düşünün, iyi taşının derim arkadaşlarım benim. Toplayın kendinizi, ona göre yeni kararlar verin. Adımınızı bu sefer büyük atacaksınız, büyük oynayacaksınız. Bekledim, sabrettim, bu sefer e, çok büyük oynamam lazım diyorsunuz. Bu sefer böyle çok büyük, çok da güzel oynayacaksınız. Size uğur getirecek, şans getirecek kişiler var. Yani ailenizdeki kişiler size uğur ve şans getirebilir her an, öyle diyeyim. Ailenizin de değerini, kıymetini biliyorsunuz, bilmeye devam edeceksiniz. Onların e, siz sevgisi çok fazla, çok güzel çıkmış. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.